Wrocław'dan hepinize günaydın dostlar. Bugün sizle beraber bir solo seyahate, yalnız seyahate çıkıyoruz ve Almanya'nın Braunschweig şehrine gidiyoruz. Yolculuk yaklaşık arkadaşlar beş saat sürecek. Sabah önce otobüse bindim. Şimdi tramvaya bineceğim. Tramvaydan inip Berlin trenine bineceğim. Wrocław'dan Berlin'e direkt giden bir trenimiz var. O trene bineceğim. Ardından da Braunschweig trenine bineceğiz. Hadi yolculuğu hep beraber yaşayalım. Bu arkada gördüğünüz güzel yapıda arkadaşlar bizim şehrimizin tren istasyonu Wrocław Główny. Böyle biraz mağrip mimari anımsatıyor bana. Hatta şey anımsatıyor. Saraybosna'daki kütüphaneyi anımsatıyor. Niyeyse bilmiyorum. Çok güzel. Evet, bizim tren üç numaralı perondaymış. yedi on üçte şu an tahmin edilen saatine göre kalkacak. O yüzden acele etmemize gerek yok. Şöyle bir kahvemizi alalım. on iki zlotiymiş. Şöyle bir tane de şeker alalım. Ağzımız tatlansın. Evet, bizim tren gelmiş. Burası Wrocław tren istasyonunun içi arkadaşlar. Solda gördüğünüz tren bizim tren. Bu gördüğünüzde onun yemek vagonu. Biz şimdi şöyle biraz ilerleyeceğiz bakalım. En sevmediğim şey oldu arkadaşlar. Tren böyle şeyliymiş. Siz söyleyin. Kuşet. Kompartman. altı kişi beraber oturacağız. En sevmediğim şey. Neyse ki tren yolculuk olarak çok güzeldi. Çok güzel manzaralar vardı. Kompartmanda dört kişiydik arkadaşlar. Yani bir tane hatta böyle Erasmus öğrencisi falan vardı. O yüzden böyle hani çok keyifli sohbet ede ede, dinlene dinlene güzel bir yolculuk. Evet dostlar, Berlin'deyiz. Berlin Hauptbahnhof böyle kat kat bir istasyon arkadaşlar. Böyle ilginç bir mimarisi var. Her geldiğimde beni büyülüyor. Berlin istasyonunun çılgınlığını şuradan anlayın arkadaşlar. Yani bakın bu gördüğünüz bütün trenler bu, <laughs> bu istasyondan kalkıyor. Ben az önce şu en üst kattaydım. İki kat aşağı geldim. Birinci, birinci katta demiştim ama daha bile aşağıda hatta. Hadi bakıyorum, evet peron yedi. Aşağıda görünüyor. Şimdi oraya ineceğim. Şuradan ineyim bari. Abi ben defalarca gelmeme rağmen ben bile yerimi yönümü karıştırdım şu an yani. Şuraya bir bakın. Böyle kocaman bir A V M gibi ama bir yandan da her yerden trenler geliyor gidiyor. Her yerde marketler, böyle dükkanlar falan bir şeyler var. İnsanlar bir telaşı içinde. Biz Wrocław'ımızda alışmamışız böyle arkadaşlar. Biraz zamanımız var. Yaklaşık on üç dakika kadar. Şöyle bir sağa sola bakayım ne var ne yok. Şurada çünkü benim çok sevdiğim bir market var. Kamps Et. Bunların sandviçleri inanılmaz arkadaşlar. Yani şimdi Polonya'da da güzel şeyler var ama Alman sandviçleri başka.
Evet, şimdi Almanya'daki trenimize bindik arkadaşlar. Berlin'den e, Braunschweig'a gidecek. Hatta sonrasında da bu Frankfurt'a kadar devam ediyor bu tren. O trene bindik. Size Almanya'daki I C E'lerle ilgili bir tip vereyim. Yani aslında herkes biliyor ama belki de bu videoyu ilk kez izliyorsunuzdur. Yani Almanya'da trene binen birini ilk kez görüyorsunuzdur. Siz de yakında bineceksiniz de bir bilgi olsun. Hızlı trenlere bindiğinizde arkadaşlar şöyle hızlı trenlerin e, oturma koltuklarının üzerinde bir e, elektronik cihazlar, artık elektronik göstergeler var. E, oturmak istediğiniz koltuğu nereye, nereden yolcu bineceğini ve nereye gideceğini gösteriyor. Genellikle Almanya'da ucuza bilet alabilmek için insanlar I C E'den rezervasyonsuz bilet alıyorlar. Benim tercihim ucuz bilet almak değildi ama biletimi alırken otomatik olarak burası adam böyle sattılar bileti bana. Ve e, biletiniz böyle olduğunda yapmanız gereken tek şey şu. Gelip oturacağınız koltuklara bakıyorsunuz. Freigegeben yazıyorsa, yani koltuk boş demek bu. Oturabilirsiniz. Ya da mesela ben şu an Berlin'den bindim. Braunschweig'a kadar gideceğim. Şu an oturduğum koltuğa oturacak kişi Kassel'den binip Frankfurt'a inecekmiş. Bu da bir kaderin cilvesi. Braunschweig'dan sonra geliyor Kassel. O yüzden ben Braunschweig'a kadar bu koltuktan beni kimse kaldıramaz şu anda. Oturdum buraya. Bazen hatta Frei'lere oturduğunuzda biri gelip burası benim yerim kalk falan diyor. Onlara da aldanmayın. Yani yabancı olduğunuzu anlarlarsa Almanlar genelde bunu çok yapıyorlar. Arada çok kanmayın yani. Güzel tren ama. I C E'ler iyidir. Almanya'nın en güzel trenleri. Rahat. Bakın. Evet dostlar, Braunschweig'dayız. Geldik. İstasyondan çıktık. Şimdi yürüyoruz. Tabi istasyondan çıkıyorsunuz. İlk izlenim her yer yemyeşil arkadaşlar. Zaten yeşil olmasını bekliyorduk Almanya'nın. <laughs> O yüzden çok şaşırmadık ama Braunschweig benim ilk kez geldiğim yer. Ve bu kadar yeşil olması, tam bir Almanya hissiyatı yaratması benim hoşuma gitti. Şimdi ufak bir işimiz var. Önce onu halledeceğiz. Ardından size şehri gezmeye başlayacağız. Evet dostlar, işlerimizi hallettik. Şimdi şöyle biraz şehrin içine doğru gidelim. İstasyonun oralardaydım. Dediğim gibi ufak bir işimiz vardı. Şimdi şöyle yürüyoruz. Önce bir otele yerleşeceğiz. İnanmayacaksınız ama Braunschweig'da kalacağım arkadaşlar. Ve videonun başında da söyledim. Solo geziyorum bugün, tek başımayım. Atlas'la Sinem Polonya'da. Ee, daha önce ayrı ülkelerde uyumayı deneyimlemiştik. Bir Romanya gezisine gitmiştim ben. Ben Romanya'da, onlar Balıkesir'de kalmışlardı. Bugün de akşam ben Almanya'da uyuyacağım. Onlar Polonya'da uyuyacaklar. Yarın beraberiz tekrardan. Şöyle bir etrafı bir gösterelim ya size.
Tabii söz konusu Almanya olunca hemen Türk bir şeyler var mı diye aklınıza geliyor olabilir. Bir Çaykolik kafemiz var burada. Şöyle bir Titizler süpermarket. Aynı zamanda bunun altında çiğ köfteci var arkadaşlar. Şöyle bu caddeyi devam ettiğinizde burası şehir merkezine gidiyor. Nereye gidiyor biliyor musunuz? Innenstadt'a, yani eski şehir merkezi. Burada bir Akın Bäckerei var. Şöyle bir fırın. <laughs> Baya, baya bir şey var yani. Gördüğünüz üzere yani buralarda da Türkiye hasreti çekerseniz aslında her şey var yine yani. Bizim Wrocław'da bu kadar yok ya. Burası kalacağımız otel arkadaşlar. Böyle tarihi bir yer seçtim sizlere. Braunschweig'da kalmak için Ritter Sankt Georg Hotel. Bu gördüğünüz bir Fachwerkhaus, Almanların klasik ahşap evleri. Umuyorum şu ara katlardaki odalardan vermezler. Çünkü muhtemelen oradaki boy e, ortalaması çok kısadır. Şurada da hemen güzel bir Flammkuchenci varmış. Le Feu. Bunu daha önce de önermişlerdi. Bakacağız. Bak. İşte bu Almanya'da da böyle ilginç şeyler var arkadaşlar. Şu an mesela otele check-in yaptım. Bana diyor ki sadece on altı numaralı odanın e, anahtarını al. Ama on altı numaralı oda yok burada. <laughs> Bilmiyorum nereden alacağım numarayı. Kaldık mı burada böyle? Bu Almanların böyle antin kuntin işleri beni çıldırtacak ya. Yapsana şöyle doğru düzgün resepsiyonuna girelim şöyle. Neyse arkadaşlar. Bulacağız bakalım. <laughs> Bu Almanları anlamak kolay değil arkadaşlar. Neyse bir şekilde telefonla arayıp yarı Almanca yarı İngilizce anlaşıp odamızın anahtarını aldık. Böyle güzel bir oda tuttum kendime, bilmiyorum işte görüyor musunuz? Ama şuradan da görebileceğiniz gibi böyle ahşap kolonlar falan var yani orada. Baya böyle dekorasyon falan da ahşap. Böyle bir oda tuttuk kendimize. Bir gece burada kalacağız Braunschweig'da. Şöyle bir göstereyim. Böyle güzel bir yatağım var. Televizyonumuz, safe takımımız, dolabımız. Böyle şurada güzel bir patio var küçük. Yanlış görmediysem. Herhalde bu kapı böyle açılıyor. Ve ben buradan böyle... O, buradaki restorana çıkabiliyorum. Aa, çok iyi ya. Vay vay vay. Güzel. Böyle güzel bir oda arkadaşlar.
Burası da böyle <clears throat> otelin lobisi arkadaşlar. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Üst katlar çok dar diye duydum. Yani tavan yüksekliği bir doksan falanmış yani. Ben bir doksan üçüm arkadaşlar, öyle düşünün. Özellikle yazmıştım yorumlarda Booking'de. Hani lütfen bana alt katlardan bir oda verin yoksa ben o odalara sığamam diye. Sağ olsunlar dinlemişler. Bir döner yiyelim ya artık. Almanya'ya geldik madem, bu döneri niye yemiyoruz? Hadi döneri yiyelim, sonra gezeriz. Braunschweig döneri. Tadalım bakalım. Hemen şöyle otelden çıkınca da böyle yürüyorsunuz. Hemen şurada arkadaşlar ileride masaları görüyorsunuz. Küçük bir döner dükkanı var. Akın diye. Yani burada da yiyor insanlar gördüm ama ben Alman döneri yemek istiyorum. Bunlar böyle biraz daha bizim Türkiye'deki dönere benzer bir şey yapıyorlar. Ben Alman döneri istiyorum, o yüzden başka bir yere gideceğim. Kebap by Akın. Burada da yiyebilirsiniz. Yemeğe başlamadan önce çekmeyi unuttum arkadaşlar. O kadar acıkmışım ki sabahtan beri hiçbir şey yemiyordum. Şu an böyle adı görünmüyor ama Mezopotamya Grill diye bir yere geldim. Hemen çaprazında Yakamoz var. Şurada arkada Urfa var. Hemen yanında da Ocakbaşı altmış dört vardı. Akın'ı gösterdim zaten. Yani Braunschweig bayağı Türk restoranları olan bir yermiş. Biraz değişik yapıyorlar ama Alman dönerini tam o, o Berlin'deki Alman döneri yok yani. Burada biraz daha farklı ekmeği falan yapıyorlar ama güzel. yedi euro bu gördüğünüz döner. Bence yani bilmiyorum. Eskiden biz bunu dört euroya falan yiyorduk ya. Ne ara yedi euro oldu bana. Polonya'da valla ucuza besleniyormuşuz ya. Polonya'da çünkü yediğimiz döner gerçi şu aşağı beş euro da aynı ya. otuz zloty, otuz iki zloty falan geliyor burada. Biz de Polonya'da yirmi beş yirmi dört o civarı falan yiyoruz. Yani fena değil, güzel. Tadı en azından lezzetli. Ayranla beraber sekiz buçuk euro. Gelirseniz tavsiye ederim. Mezopotamya Grill hiç fena değil. <laughs> Evet, yemeğimizi yedik sonunda. Ve şimdi şöyle biraz şehir merkezinde yürüyebiliriz arkadaşlar. Bu ülkelere geldiğinizde en güzel şeylerden bir tanesi hiçbir şeye bakmadan böyle gezmek. Benim en çok sevdiğim şey böyle bir şehre gidip haritaya falan bakmadan, sağa solu görmeden, bulmadan gezinmek, böyle denk gelen bir yerlerde bir şey yemek. Şimdi yemeği yedim. Sol tarafa doğru baktığımda şöyle buranın Altstadt'a benzediğini gördüm biraz. Hani muhtemelen Innenstadt burası, Altstadt burası. Şimdi oradayım, şöyle geziyorum biraz. Şöyle biraz anın tadını çıkaralım. Burası anladığım kadarıyla meydan arkadaşlar. Şöyle bayağı mekanlar var sağlı sollu. Karşı taraf benim az önce geldiğim yol. Buradan aradan bir yerden sıyrılmıştım. Burası da böyle Innenstadt'a doğru gidiyor. Da yani Innenstadt'tayım da. Burası böyle onun bir bölümü diyebilirim. Şöyle şu aradan gidelim bakalım neler varmış. Gördüğünüz gibi Almanlar iş çıkışı oturmuşlar. Günün kritiğini yapıyorlar kokteylleriyle beraber.
Akşam iş çıkışı kafeler hep dolu arkadaşlar. Her yerde. Yani böyle şehrin bu eski binalarını tutmaya çalışmışlar. Ama tabii tam anlamıyla bunu korudukları söylenemez. Çünkü şöyle biraz kafayı sola çevirdiğinizde alışveriş merkezi falan var. <laughs> Bir durumla karşılaşıyorsunuz. Ama güzel şehir genel olarak. Pommes Freunde. Patates arkadaşları. Patates arkadaşlığı ya da patates ve currywurst yapıyorlarmış ama çok yemek yedim. Tarih kokan Alman şehri arkadaşlar. Görüyorsunuz Brunswick, Braunschweig ya da diğer adıyla. Gerçekten her bir köşesinde mutlaka tarihi bir şeyler var. Mutlaka güzel yapılar var. Ufak ama eminim ki beğeneceksiniz. Güzel bir şehir. Çünkü hem gotik hem de modern mimariye ev sahipliği yapıyor. Bu arkamda görmüş olduğunuz arkadaşlar Braunschweig Katedrali. Bu katedral on ikinci yüzyılda inşa edilmiş bir katedral ve katedralin yanındaki Dankwertrobe olması lazım. Bu da yine bu Almanya'nın işte çok eski tarihini, böyle bu o, olağanüstü mimarisini ki yani buna herkes katılmayacaktır ama bence Almanya'daki mimari çok başarılı, gotik, yani o kadar savaş geçirmiş bir ülke olmasına rağmen yani bunun bu kadar korunmuş olması bence bir mucize. Şehri gezerken birçok yerde aslan figürü, aslan heykeli göreceksiniz. Bu heykellerin sebebi de bu şehrin kurucusunun adının Henry the Lion olması. Ee, Aslan Henry. O yüzden de böyle, e, şehrin çeşitli yerlerinde aslan figürlerini görebilirsiniz. Şu anda geldiğim, oturduğum yerse Altstadtmarkt diyebilirim. Eskişehir Meydanı'nın yakınlarındayım arkadaşlar. Yani tam böyle evet burası Eskişehir Meydanı diyebileceğim bir yer yok. Birkaç yer gösterdim size ama onun gibi birkaç yer daha vardı. O yüzden hangisi tam olarak Eskişehir Meydanı ondan emin değilim. Ama e, şu an bulunduğum yerde mesela bir meydan. Böyle hatta fişkiyeler var. İnsanlar oturuyor. Bir şeyler yiyip içiyorlar. Şöyle hemen bir az önce bahsettiğim e, kulenin hemen yanındayım. Dolayısıyla hani belki de burasıdır şehrin meydanı, bilmiyorum. Ama şöyle bir Braunschweig'de şöyle etrafı gezerken, gerçi bütün Alman şehirlerinde ben bunu yapıyorum ama hani burada yaşamak ister miydim diye düşündüm şöyle bir. Olabilir de herhalde ya. Yani gerçekten ufak ama her şey var. Her şey var. Mesela Wrocław buradan sanıyorum şehir yapısı olarak biraz daha büyük bir şehir. Biraz daha görkemli bir şehir. Ama Wrocław'da ne varsa burada da hepsi var.
Hatta e, belki de fazlası vardır. Yani çünkü henüz yarım saattir, bir saattir falan geziyorum etrafı. Hoşuma gitti. Şimdi bir izninizle bir, bir bira molası vermek istiyorum ya. Bugün artık şöyle bir Alman birası da içelim. Dönerini yedik. Şöyle bir de bir Alman birası içelim. Şöyle gözüme kestirdiğim birkaç yer vardı. Böyle meydanda insanların takıldığı, hayat akışını gözlemleyebileceğim böyle bir yer arıyorum. Burası da böyle fena değil ama çok curcuna geldi bana. Daha sakin böyle ufak bir kafe bakıyorum. Şuralarda vardı bir yerler. Şimdi oraya doğru gideceğim. Şimdi oturdum burada bira keyfi yapıyorum arkadaşlar ama dedim ki bu keyif yalnız olmaz. Ve hanıma bağlandım. Nasıl Polonya'da hayat? Polonya'da hayat nasıl?
Polonya, Polonya valla.
Polonya bitti mi?
Bütün gün yağmur, kar, kış, çamur.
Hadi ya. Braunschweig'da da hava bayağı iyiydi ya. Yani yirmi dört derece falandı bugün ve hep güneşliydi.
Tülay geri dön, sensiz yapamıyor.
Tülay. Gurbette şey gittim, Almanya'dan mark getireyim sana, mark.
Ah kardeş.
Gurbet ah zor. Gurbet çok zor gurbet. Atlas bay bay yap kameralara. <laughs> Ya arkadaşlar görüyorsunuz işte. Sevgi sınır tanımıyor. İşte bu, bu aşk değil de ne. Evet dostlar. Alışverişimizi de yaptık. Otele geçmeden önce. Şöyle arkadaşlar su, yoğurt, muz falan bir şeyler aldım. Biranın üzerine şöyle otelde biraz hafif bir şeyler atıştırıp güzel bir uyku çekeceğim. Çünkü gerçekten benim için çok yorucu bir gündü. Sabah yediden beri ayaktayım. Şu anda da saat burada on Braunschweig''te. Yani biraz dinlenelim. Yarın biraz daha şöyle şey gezip Wrocław'a geri döneceğim. Braunschweig'daki ikinci sabahımızdan, ikinci günümüzden herkese merhabalar. Şöyle güzel bir uyku çektim arkadaşlar. Gerçekten dün çok yorulmuşum. Çok yorulmuşum. Şimdi saat yedi buçuk falan uyandım. Otelin check-out'u on birde. Oteldeki kahvaltıyı beğenmedim. Dedim ki şöyle şehir merkezine gideyim. Bir şeyler yiyeyim içeyim. Aslında çok güzel bir Türk fırını var şurada. Akın Bäckerei diye dün göstermiştim size. Yani çok güzel böyle menemen, mercimek çorbası falan yapmışlar, baktım. Ama bu kanalı takip edenler üç aşağı beş yukarı tanımışsınızdır artık beni. Böyle bir kahvaltı yapmayacağımı biliyorsunuz. Şimdi o Backfactory'ye gideceğim. Çok anılarımızın olduğu böyle Almanya'nın her şehrinde olan fırınlarından bir tanesi.
Orada şöyle yemeği sevdiğim bir şey var. Bir de biraz kahve içeceğim. Bu şehirle alakalı şöyle ilginç de bir bilgi vereyim size dostlar. Meşhur bir içki markası var. Jägermeister. Herhalde hepimiz biliyoruzdur ne olduğunu. Jägermeister arkadaşlar Braunschweig'da üretildi diyebiliriz ilk olarak. Wolfenbüttel diye bir şehir var burada. Buraya otuz kilometre mesafede. Esasen orada üretiliyor ama e, Braunschweig'da bayağı yaygın olarak kullanılmış. Ah ah dili olsa da konuşsa. Anılarımı anlatsa size. Yani Kassel'deki günlerimizin çoğu sabahı bu Backfactory'de geçmişti. Bilmiyorum hala o kadar ucuz mu? Gelin beraber bakalım hadi. Çok güzel bir mekan ya. Şu anda gördüğüm kadarıyla açık. Mekan bomboş. Normalde normalde bu Backfactory'leri böyle boş bulamazsınız arkadaşlar. Hala eskiden bakın biz doksan sente içiyorduk küçük kahveyi, bir doksan olmuş. Genelde bir euro kadar artmış hep fiyatlar. Yanlış görmüyorsam. Bu sandviçler Sinem'in çok sevdiği sandviç. Çok güzel seçenekler vardı. Hala daha da öyle. Ve her şey bence uygun. Gayet iyi görünüyor. üç dört euro civarında sandviçler. Almanya'daki maksimum göçmenler bilir ki en iyi göçmen ve göçebe kahvaltısı Backfactory'de yapılır arkadaşlar. Laugenecke'mizi aldık. Kahvemizi aldık. Ve güzel Braunschweig manzarasıyla kahvaltımızı yapıyoruz. Bu kahvaltı arkadaşlar sadece altı euro tuttu. altı, altı buçuk hatta galiba. Bu üç seksen. Bu kahvede iki kırk. O zaman izninizle şu sandviçin tadına bir bakalım ya. Artık. Bunun ekmeği çok güzel arkadaşlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum ama kıtır kıtır bir ekmeği var. İçinde öyle aşırı bir malzeme yok bu arada. Ne koymuşlar? Roka var, pesto sos var. Mozzarella peyniri koymuşlar. Soslar, moslar falan. Domates var bir de. Hmm. Ama ekmeğin tadı mükemmel. Abi bunu zaten sırf ekmeği için alıyoruz. Ee, Laugenecke sandviç yedik. Sinem'e almayacak mıyız? Ona da aldık. Ama ekmek versiyonunu aldık yani. Çünkü beş yüz kilometre yol o sandviç gitmez. O domatesin suyu o sandviçi mahveder diye ona böyle ekmek aldım. Artık sandviçi de ellerimle hazırlayacağım.
Braunschweig dostlar, bisiklet yollarıyla meşhur şehirlerden bir tanesi. Bisiklet kullanımı inanılmaz yüksek. Yani her yerde bisiklet yolları var. Ve çok temiz ve düzenli <laughs> arkadaşlar. Yani Almanya'nın birçok şehri böyle de. Hani Kassel'den sonra genelde o fikriniz değişiyor biraz ama yani Braunschweig aşırı düzenli geldi bana. Yani en azından eski şehir merkezinin çevresi öyle. Şehrin birçok yerinde, hatta bazen mağazaların içinde bile böyle yapılar görüyorsunuz. Bunlar orijinal arkadaşlar. Hani böyle sonradan süs olsun falan diye koymamışlar. Çok on dördüncü yüzyıl, yanlış hatırlamıyorsam on dördüncü yüzyıldan kalma bir şehir burası. Tabii ki çok savaş görmüş, çok yıkılmış, sağa solu çok renove edilmiş ama böyle eski binalarla yeni yapıların iç içe olduğu bir yer. Aşırı böyle yani hani her şey iç içe geçmiş. Yeni bir mesela bakın mesela bir bina, o az önceki o takımın yanında hemen böyle ilginç <laughs> ortam var yani. Bu gördüğünüz yemyeşil alanda arkadaşlar Bürgerpark. Polen alerjisi olanlara çok önermiyorum bu parkı. İnanılmaz polen var her yerde. Eğer alerji ilacınız yoksa ve polen rahatsızlığınız varsa sakın buraya gelmeyin. Biraz da böyle sizi şehir hayatının içinde göstermek istiyorum. Yani hep eski şehir merkezini gezdik beraber ama araba gürültülerinden de anlayabileceğiniz gibi ve rüzgardan vesaire. Şu anda böyle biraz insanların böyle oturduğu, yaşadığı apartmanların olduğu yerlerdeyim. Şöyle de etrafı görebilirsiniz. İnsanlar böyle hep üç dört katlı evler arkadaşlar. Daha hiç böyle yüksek apartman görmedim burada. Ve sonunda istediğim gibi döner buldum arkadaşlar. İstediğim Alman döneri aynen böyleydi. Şu ekmeğe ve böyle tepeleme dolu dolu bir döner. Bu döner de yedi euro arkadaşlar. Mekanımızın adı Mero Imbiss. Braunschweig'da. Tren istasyonuna yakın herhalde, bir kilometre mesafede falan. Tavsiye ederim, çok güzel görünüyor. Bu sefer tavuk değil et aldım. Şimdi şöyle Braunschweig manzarasıyla afiyetle yiyeceğim bunu. Bunu yerken arkadaşlar önce çatalla biraz içini yiyorsunuz. Ardından ekmek kapanabilecek konuma geldikten sonra da ekmeği kapatıp içini yiyorsunuz. Yani komple yiyorsunuz yani. Alman döneri böyle yeniyor. Kesinlikle çok başarılı.
Bisiklet şehri demiştik değil mi? Görüyorsunuz arkadaşlar şehirdeki bisiklet kullanma alışkanlığını. Yani bisikletlerin çoğu kilitli değil gördüğüm kadarıyla. Scooterlar, bisikletler yetmiş iki saate kadar ücretsiz bisiklet bırakabiliyor musunuz? Tabii şey çok popüler yani burada yaşayıp başka şehirde çalışmak ve commute etmek, böyle bir yerden bir yere iş için gidip gelmek çok yaygın bir gelenek Almanya'da. Burada gördüğünüz bütün vatandaşlar da aynısını yapıyorlar. Yani bu bisikletlerin hepsi burada böyle akşam vakti geldi mi sahipleri gelip alıp götürüyorlar. Arkamda görmüş olduğunuz yerde Braunschweig'ın Hauptbahnhof arkadaşlar, tren istasyonu. Anlayabileceğiniz gibi tren istasyonuna geldiysek artık seyahatimiz burada sona ermiştir. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için, videoyu beğendiğiniz ve emoji bile olsa yorum yazdığınız için şimdiden teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok güzel Braunschweig'dan çok çok selamlar. Hoşça kalın.